Selam dostum, yeni bir videoya hoş geldin. Eğer kanala abone değilsen abone olup videoya like atman beni çok mutlu eder. Ayrıca neredeyse haftanın her günü canlı yayındayız. Akşam sekizden sonra YouTube'da canlı yayınlarda oluyoruz. Canlı yayınlara da bekleriz. İyi seyirler. İstiyorum. Maç bir bir. Güzel sonuç. Real Madrid çıkıyor değil mi gruptan? Real Madrid de gruptan çıkmak üzere. Burada bir Fenerbahçe'yi bir yerde görüyorum. <laughs> Hey, hey dostum sakin ol Fenerbahçe. <laughs> Yıllardır Şampiyonlar Ligi'ne gidemeyince Fenerbahçe öttürmüş. Bak direkt kornerden atıyoruz hemen.
Decided to go short with this one.
<gasps>
Flattered away.
Aga be. Ayıp ettin be.
George with it. And the ball with Pedro Gonçalves. He must finish! Well, plenty of power there, but in fairness, should have played the keeper.
Allah Allah. Abi izleyici sayısı az. Canınız sağ olsun arkadaşlar.
Change now.
Ne olacak, izleyici sayısı az olsun. Biz birbirimiz beraber olalım. Hep beraber olalım. Bize yeter. Goy goyumuz muhabbetimiz devam etsin. Sorun yok. Selam dayı. Aleyküm selam. Kral hoş geldin.
Gavi.
Lan onu nasıl kaçırdım ben ya?
Jules Koundé on the ball. Only five minutes left for play, and tension galore with the teams together.
Aga ayağımıza koşma lan.
Well, well, simply the cross was too close to the keeper. George. Good work from Barca to make sure possession changed hands. George.
Offside yok.
Tension building, still level.
Onu kime attın?
Credit to the defence.
Hoş geldin Mehmet.
Promising move from Barcelona. Nicely timed tackle. George with it. Well, just the tackle that was needed.
Ya. O Real Madrid'e gidilmiş. Nerede gittik be Real Madrid'de be oğlum?
Stadium.
Beyaz formaları giyince sen bizi Real Madrid'de mi sandın?
George. Jeremy Frimpong. The referee has decided there will be just one minute of added time. Good idea. Oh, it was a close run thing, but the goalkeeper just got there first.
Pedro Gonçalves.
Son atak.
Excellent vision. Can they forge ahead?
Vur. Gol be!
Is the answer. And that could be oh so
İshak attı. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Aa, gidebilirsem anında gideceğim kanka.
So the final whistle is
Bilmiyoruz yani. Uygun değil. Leverkusen bile beni kiralık gönderiyor şu anda. Direkt Real Madrid aga. Göstereceğim şimdi nasıl yaptığımı. Real Madrid hanemize hayırlı olsun arkadaşlar. Bu sene tek hedefimiz var. Lig şampiyonu artı Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu. Leverkusen'de kazandığımız Şampiyonlar Ligi'nin çok önemli değil. Zaten kadro dışı kalmıştık. Şimdi göstereceğim oyun kuralları sana simüle nasıl yapılır. Başlarsa yeni sezon göstereceğim. Real Madrid'e geldik. Büyük takım, büyük adam. Ancelotti! Ancelotti baba, selamünaleyküm. Bakalım. En... <laughs> Küçük Enis'i mahvettin. Bizi de mahvedecek misin Ancelotti? Adam ol Ancelotti, aklını alırım. Real Madrid'e geldik. Kralın takımı, dünyanın en büyük takımına hoş geldik. Kanka, şimdi oyun kuralları sana gösteriyorum. Ee, takvime giriyorsun buradan. Şu sezon bölümünden, benim prom sezon bölümünden takvime giriyorsun. Ve günü simüle et dediğin zaman o günler tık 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 geçiyor kardeşim, haberin olsun. Tamam. Bu birinci kural. Sonrasında bizim şimdi Şampiyonlar Ligi başarımız çok önemli değil. Biz Leverkusen'de oynamadık arkadaşlar. Yalan yok. Topun T'sine dokunmadık. Geçiyoruz o yüzden Leverkusen tarafı hiç hoş bir sezon olmadı bizim için. Şampiyonlar Ligi falan kazanıldı ama biz oynamadık yani. Bir tane bile ilk on bir maçımız yok herhalde. Ligde aynen yok. Totalde bile yok. Bu sene bizim için yokluk sezonuydu. Ama sorun değil. Kadro merkezimize girelim. Bakalım bu takım güçlü mü güçsüz mü onu bir görelim. Hoppa. Kalemiz Courtois'ya emanet zaten doksan overall. Oyunun en iyi kalecilerden biri. Sol bek Balde gayet güzel seksen dokuz. Paris'i seksen dokuz.
Bilgisayar kanka bu. Mobilde değil, PlayStation'da değil. Abi Deportivo Atletico Madrid yeniyor. Deportivo adamdır be.
This occasion
Simüle ettik bütün sezonu, Leverkusen Şampiyonlar Ligi'ni aldı.
magnificent upon him.
Oynamadığım sezonda. Real Madrid'e geçtim. Real Madrid'de Şampiyonlar Ligi'ni alacağım, nasipse bitireceğiz.
Hello and welcome to
Abi United üçüncü lig takımın elinde. Mehmet yirmi artı birde. Aa, yüz yirmi artı birde. Hiç şaşırtmaz beni kanka.
And I'm joined for expert
Ama Vinicius Junior'la beraber oynama hayali vardı be Santrafor'da.
And it's always a special day on the calendar, opening day in La Liga. It's Real Betis facing Real Madrid.
Real Betis Real Madrid maçımız hayırlı uğurlu olsun hanemize. Bütün ligleri gezdik arkadaşlar.
Can the visitors form that won the title last season?
Almanya'da oynadık, İngiltere'de oynadık, Premier Lig'de oynadık, İtalya'da oynadık,
It should be a really good game.
Türkiye'de oynadık. Crafty, hoş geldin kral.
Has someone to play it to.
Lan ben santraforum, geri dönüyorum ya, bana ne.
Possession and patience, the watchwords. Well, they were very patient, but they no longer have the ball.
Bellingham. Ve santraforuz artık. Enteresan olacak bu.
George.
Bir müsaade edin. Güzel.
Outdone himself.
Ne yapalım kanka? Ultimate'e devam. Sen ne yapıyorsun?
And there's the delivery. He made the catch under pressure.
Ultimate diyorum ya. Şeye. Oyuncu kariyerimize devam, Real Madrid'deyiz.
Fornals.
Vay vay vay. Emojiler için teşekkür ederim.
Well, Jude Bellingham rightly receives plenty of plaudits because he's a leader out there on the pitch. What might we see from him in this game?
Well, Derek, in the last game, he was absolutely outstanding.
Sen ne yapıyorsun? Nasılsın Crafty Reis?
It was his general play, his link-up play, his ability to run beyond defence, his ability on the ball to create. I think we're going to see more of the same today.
Ben hala kendimi kanat zannedip savunmaya kadar geliyorum ama ben artık bir forvetim.
Worry about in the end. Good defending.
Ben savunma arkasına koşular yapan deli bir santraforum. Yalnız bu karakter Real Madrid oyuncusuna, oyununa çok uygun ya. Bayağı uygun. Aşırı hızlı, aşırı fiziği iyi, yani fiziksel durumu iyi. Savunma arkasına koşu atmayı seven ve hızlı bir santrafor benim adam.
Opportunities to take the lead here. That was a brilliant keep them at bay.
Real Madrid'de aşırı uygunum ya. Her topu aldığımızda tehlike. Abi gol iptal oldu, penaltılar başlıyor. Hayda. Şey değil abi, senin için koyarım emojiyi. O hareketli emojiler de çok güzel oluyor ya. Ben onu da çok seviyorum. Tık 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 kalpler geliyor böyle. Kendimi TikTok yayınındaymış gibi hissediyorum.
Will it happen?
Aa! Gol atın. <laughs>
Fornals. Now Zinchenko. Still level here, but the pressure escalating.
Bak gelmeye başladı şimdi. Tık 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 tık. Abi Real Madrid iyi oldu ya. Bakalım göreceğiz.
Stop them in their
Vinicius oynamıyorsa kötü benim için de. Vinicius Junior oynarsa daha iyi olacak.
George with it.
Hadi geçmiş olsun.
Surely unconfined, his maiden goal for the club.
Abi ben atıyorum. Eyvallah kanka. Allah razı olsun.
Well, here it is.
O daha tatlı geliyor bana ya.
One keeper, and the outcome was never really in doubt. He never looked like missing that.
Sezon açılışımızı yaptık arkadaşlar.
And the ball moving again. What sort of response will we see from them now?
Golle başladık. Vay vay vay. Madalyalar, plaketler geliyor.
As well as persistence in the
Çok güzelsin Orkun. Aferin Balde.
clear foul, but a Real Madrid advantage.
Natasha.
George.
Önümü açtılar. Geçmiş olsun. Oh.
Well, a long distance highly respectable one.
Kaleciyi mıhlayacaktım vallahi da. Enes Ünal'a benziyor da değildir herhalde.
Surprised everybody, including me. It's a decent effort, you have to say.
Kolluğa doymuş.
So on the cusp of and Real Madrid with a narrow lead.
Yedin mi sümüklütünü kanka?
Stuart, what have you made of what you've seen from them in this half?
Well, it's been a tight game so far, but they've just had that little bit more quality on the ball, particularly in midfield, where they've just started to take control.
<laughs> Emojiler akmaya devam ediyor.
It stays like this.
Afiyet olsun gülüm. Yalnız alanı çok güzel boşalttı. Bu Latasha da fena değil.
Showing fine
Arka direkteki kardeşim at bakalım golünü.
the middle. This could
Ah be. Ayağına sağlık.
goalkeeping of the highest order.
Well, he's got to be pleased with that save. It's absolutely magnificent.
Trying to deliver it accurately. Not away completely. He read the situation defensively and did his job.
Vay be, yemedik.
Fornals. Now
Neyse ben koşmuyorum. Santraforum bana ne.
slipped through beautifully.
Real Madrid ama şu ana kadar gücünü gösterdi. Tabii Betis daha kolay bir takım.
And he's done it! Parity again! A magnificent game unfolding.
Cümlemizi bitirmeden yedik golü.
Following the goal that made things level.
Cümlemizi bitirmeden yedik golü.
All for the first half, we're at the midway point.
Böyle bir şey olamaz ya.
Estadio Benito Villamarin. Well, they've got things Going again here, and I wonder what kind of second half we have in store for us. Doing everything possible to keep possession. Pablo Fornals. Zinchenko. Nicely timed tackle. And doing his opponent.
Bıraktım.
Oh, great vision.
Bundan sonrası sizde.
For the lead here.
Oy! Lotasa! Topu çok iyi getirdik de müthiş gol attı. Abi bize ucuz bir üzücü bir anını anlatır mısın?
Away at two one contest here.
Üzücü bir anı aklıma gelmiyor kanka. Vardır hayatta tabii ki de üzücü bir anı da şu an aklıma gelen bir şey yok.
Now Zinchenko. Fornals. Well, I know Fulham fans have been very interested in the transfer market in recent days. Well, now they're going to be very happy because that transfer has gone through, Stuart.
Well, I think he'll fit in well to their style of
Valla anı anlatır mısın deyince aklıma anı gelmiyor abi de.
bring out the best of him and the club.
Gelirse anlatayım daha güzel oluyor. Kendimi zorlamış olurum o zaman. Kendimi zorlayınca da çok güzel bir anım aklıma geleceğini sanmıyorum böyle.
Well, using the space really well. Now, can they push on?
Sorulara zor cevap verebiliyorum.
Fantastic work to thwart
Geldiğimde anlatıyorum zaten.
Fornals.
Normalde Pino müsait olsa geçen haftaki yayında çok şey anlattım da.
Giving the opposition a look in.
Kayıt almadı tabii. Yani şey yapmadı.
George. Opportunity. And it's in!
Bu takım büyük takım arkadaşlar. Abi inanmayacaksın, kırk beş maçtır yenilmeyen Leverkusen dakika. Ya oğlum şampiyon oldular.
Underway again.
Şampiyon olduktan sonra oynarlar mı? A S Ronaldo hoş geldin.
Alexander Zinchenko. Strongly to win the ball. So plenty of forward momentum from Real Madrid here.
Şampiyon olduktan sonra oynamazlar hakikaten.
Chance to whip it in. Was it a great clearance?
Yani salarlar yani.
Really fine piece of defending play to break it up.
Like'ları çok görmeyin, atın, destek olun gençler. Maçın bundan sonrası bizim için önemli değil, değişiklik isteyelim.
Well, this is the home of live football, and we have more action from La Liga coming up for you. It's Real Betis against Atletico. And teammates to play it to.
Ya o Dortmund'un başarısından ziyade birazcık Leverkusen'in şampiyon olduktan sonraki salmasıyla alakalı bir şey bence.
Just looking for the right moment for that final pass. Well, we have twenty minutes left in this game.
Uf.
Opportunity it is. And he's made it a
Aga büyük topçuyuz, büyük.
The defender's just not able to stay with him. And he's having a field day.
Well, let's see this again. This is counter-attacking football at its very best. And then
Venice'ye gir oyna kanki. Her geçmiş olsun. dört iki bitmiş olur. Hello Punch Reis. Punch'ı gördün mü en son ne olduğunu? Simüle ettiğimiz sezonda Leverkusen şampiyon oldu. Şampiyonlar Ligi şampiyon oldu. Abi sizde bir kilo et kaç para? Bilmiyorum ki kaç para. Her gün değişiyor fiyatı. Ettiğim sezonda. Abi takımdan bir şey olmadı dedik. Abi hangi ligde? İstanbul'dayım kanka. Ya Vinicius Junior oynatsana kanka. Niye seksenlik adamı oynatıyorsun ya? Vallahi aklım almıyor ya bazı şeyleri.
A game that speaks for itself in so many ways. A stadium bursting at the seams with excitement and two terrific teams ready to give it everything in their quest for glory.
altı yüz T L bir kilo.
The kind of match that's impossible to take your eyes off, even for a brief second.
Orkun var bizde. Arda yok ama.
A really exciting night ahead of us here at the Santiago Bernabeu in Madrid.
Vay kardeşim benim.
I'm your match commentator, Derek Ray, and ready to provide analysis alongside me is Stuart Robson.
elli beş diyor musun sen de?
Looking forward to bringing you action from the Spanish top flight, La Liga. It's Real Madrid taking on Sevilla.
well, as far as Real are concerned, it's a good start to the season. They did a lot of good things. They adapted the game plan and they got the win they wanted. They'll certainly need to reproduce that performance again today.
They're going to be disappointed
Abi yazdığım şeyleri okuman beni mutlu ediyor. Vallahi ben gördüğüm her şeyi okumaya çalışıyorum. Umarım çok büyüdüğümüzde de Tuğkan Reis gibi çoğu şeyi okuyabilirim.
Wide midfield good understanding here. The midfield players tuck in, then the fullbacks need to get forward into the space they leave.
Önümü açmadılar.
Just the difference of attacking width.
En kötü şut çekin arkadaşlar.
Real chance
Belengol. Belengol güzelsin.
with the keeper.
Ço- çocuğu yedek bırakmışlar diye gitmiştir. Vallahi yüksek ihtimalle ondan gitti biliyor musun?
And there's the delivery. And a goal!
Uf.
Just what the fans wanted.
Beckham mısın be?
The ideal way to begin.
Well, here's the replay. It's certainly a well-delivered ball into the area, and then what a great finish as well. Good connection with the ball, leaving the keeper with little chance. It's a great goal.
Gayet güzeliz. Artık kornerler de tabii güzel geliyor. Hem orta açmam yükseldi hem de falso doksan dokuz oldu.
Well, the perfect tackle, really.
Benim gol aynen burada. Ya kanka normalde Vinicius Junior da forvet oynattı bir maç. Ben Vinicius Junior'la yan yana çift forvet oynasam böyle rakipler için zulüm oluruz da garip bir adam oynatıyor ya seksen overall.
The space
Yani şu koşu abi oraya koşulur mu öyle ya?
Sevilla to win it back.
Beğenmediğimiz takım U C L. Vallahi billahi ya. Beğenmediğimiz takım U C L aldı. Şaka gibi ya. Abi Brawl Stars yok. Brawl Stars oynamıyorum kanka. Hayatımda hiç oynamadım.
Not to like about this attack. Oh, good-looking run. Good-looking cross. Is it going to be an opportunity?
Bir santrafor olarak yerimi yapıyorum. Kalenin içine girdim.
Firing it in. Great defending. George.
Kaleci kariyeri açsak sıkılır mıyız acaba bu kariyer bittiğinde ya?
And teammates around him. And a useful cross.
Her maç bir tane şut gelecek aga. Sohbet etmemiz lazım bol bol.
Possibilities inside the box.
Bakın beyler.
Takes on the shot.
Asist böyle yapılır.
Able to get a body in the way.
Anam. Ne güzel top işte.
Spot on with that tackle.
T D kariyeri mi yapalım önce? T D kariyeri yapalım, sonrasında bir oyuncu kariyeri yaparız T D'yi bitirince. T D kariyerinde nasıl yapacağız? Hangi takımla başlayacağız? Hiçbir şey bilmiyorum ya.
Moving the ball forward with genuine purpose here. But they dealt with the threat posed. George.
Minecraft oynuyor mu ya? Hayatımda hiç oynamadım. Kanka ben yirmi sekiz yaşındayım. Ben e, şey yapmaya başladığımda hani standart oyunlar oynamaya başladığımda
Now he might go for the cross.
şey yapmadım. O nasıl orta lan?
Able to get his body in the way.
Oha.
Shortage of excitement.
Standart oyun yani Minecraft, Brawl Stars falan onları oynamadım hiç.
Exciting. So a level contest. one one.
Onlar benden daha gençlerin işi oldu biraz. Senin kariyer futbol menajer kariyeri mi? Attın mı yorum olarak? Attıysan son on gündür atanlarınkine daha başlamadım. Onlar için ekler yaparız senin de.
Sea of movement. And Bellingham
P U B G'ye yetiştim.
plays it back.
Ama yıllardır oynamıyorum tabii.
Oh, good save.
Tüm süper takımlarının kura sitesine yazalım mı? Çıkanı yaparık. Olabilir aslında.
But these fans have suddenly come to life.
Bayağı bir falso vereceğiz şimdi topa.
And over comes the corner.
Çok veriyormuş.
Both hands on it.
Olabilir aslında. Süper takımları kura yaparız.
Ball back with Real now.
Ama dört büyükler hariç yapalım.
No end product.
Dört büyükler hariç yapalım. Daha keyifli olur. Rezil United ya.
And Bellingham. Can he take the chance?
Abi ben geleceğim, gidiyorum, bay bay. Furkan'ım görüşürüz, kendine iyi bak. Belin gole bak be, ne sinirlendi be.
Well, just look at this. It's a good finish and reward for their pressure. They really have controlled this game.
So the ball is rolling again. two one the scoreline. Nicely timed tackle. And into the last thirty minutes now.
Aha.
Chance to finish.
Geçmiş olsun aga.
For Real Madrid, they are on a victory course.
Bir şekilde kaybetmiyorlar. Vallahi billahi ha. Ben şampiyon oldular diye saldılar diye düşünüyordum.
Scoreline.
Kafaca psikolojik olarak salarlar çünkü şampiyon olan takımlar sürpriz sonuçlar alabilir. Ama helal olsun.
Possession, Januzaj against Sevilla. What can they pull out of the fire? This could level it.
Herkes bir yere tutsun arkadaşlar.
At this late stage of the
Ya ben aslında oyundan çıksam iyi olur. Enerjim çok bitti.
Well, it could be a huge moment, Derek. So little time left.
Ama on sıfır oynadığım için beni oyundan çıkartmayacak yüksek ihtimalle.
into the penalty area.
Güzel.
Says that will do it.
Galibiyetimizi aldık.
And it's a victory.
Selam dostum, bir videonun da sonuna geldik. Eğer video sonuna kadar izlediysen, kanala hala abone değilsen abone olup like atıp bana destek olabilirsin. Destekleriniz benim için çok değerli. Neredeyse haftanın her günü YouTube'da canlı yayındayım. Akşam sekizden sonra canlı yayınlar başlıyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.